Evet değerli izleyiciler, hepinize merhaba. Gene bir videonun başındayız. Bugün neredeyiz bilin bakalım. Tabii ki bilemeyeceksiniz. Bugün Turgut Biçer'in yanındayız. Turgut Biçer öncelikle arkadaşlar benim öz dayımdır. O yüzden dayı diye takdim edeceğim. Bugün ustalarımız da yanımızda. Ünal abi var, Baki var, Özcan amca var, Mustafa var. Evet, söz sırası Turgut Biçer'de. Her yerde duyuyoruz dayı. Bu savcı erkek var mı? Savcı erkeği anlat bize. Öncelikle bizi kabul ettiğin için çok teşekkür ederim dayı. Buyur, söz sırası sende dayı. Seni dinleyelim.
Ben teşekkür ederim geldiğiniz için hepinize ayrı ayrı. Arkadaşlar bu savcı erkek hakem erkeğin torunu. Birebir torunu. Yetiştirirse Allah razı olsun. Makineci Mehmet arkadaşımıza çıkma bir yavru. Hakem erkeğin birebir kızıyla oğlundan çıkma. Direkt torunu yani öz torunu oluyor hakem erkeğin. Bendeki yavrular da genelde bunun yavruları yani şu anda. En başta gördüğünüz zaten savcı erkek. Bu da onun yeni ufak yavrusu.
Maşallah. Dayı kaç yıldır kuşçulukla uğraşıyorsun?
Vallahi ben kendim bildim bileli kuşçulukla uğraşıyorum ben.
Turgut Biçer'i tanıyalım.
Yani kendim bildim bileli kuşçuyum yani ben. Ben de kuş hiç eksik olmadı yani.
Bir 40 sene var o zaman.
Diyelim 40 sene rahat var yani. Yaşım 53.
Maşallah, maşallah.
40 sene ötesi vardır. Eksiği yoktur yani. Fazlası vardır. Eksiği yoktur. 40 sene kuşçuyuz.
Dayı federasyona üye misin?
Evet, federasyona üyeyim.
Sen de Şebap Güvercin Derneği'ne üyesin aynı şekilde.
Evet, evet, evet.
Ne bakıyorsun dayı? Kuşlarımızın cinsi nedir bu savcı erkek?
Kürenk, bunlar kürenk. Şebap diye geçtiğimiz kürenk kuşlarımız.
Kürenk kuşu bakıyoruz.
Evet, kürenk bakıyoruz.
Peki izleyicilerimize kürenk kuşunu nasıl anlatırsın? Ne olması gerekiyor? Bunun aşamaları nedir?
Abi şimdi
Baştan tırnağı mı önemli?
kürek kuşunda ne diyeyim ben? Herkes kendi elindeki kuşu tarif ediyor. Şimdi kuşun kendine göre bazı özellikleri var. Yok değil. Olması gereken özellikler ama çoğu kişi git kendi elindeki kuşu tarif ediyor. Atıyorum beyaz kuş, kürenkte beyaz kuş olmaz. Rengi bir kere kürenk belli. Buğday teninde bir kuş olması lazım. Buğday renginde dediğimiz. Sarı bir rengi olması lazım tonajı. Artık kolonsuz bu kürenk olmaz.
İlla kürengi kolonu olması lazım. Çoğu git şimdi kürenklerde bak. Çoğunda kolon yok, renk yok. Tabii ne var? Bir sürü kuşlarla kırıldı kuşlar sonuçta. Sonuçta bu şebap kuş, şu anki kürenkler kırma kuşlar yani. Esas öz kuşlar değil yani. Şimdiye bakarsan.
Hep çalışıldı diyorsun yani.
Tabii tabii çalışma kuşu bunlar hepsi. Araya bir sürü kuş girdi. Ne oldu? Önüne kafa kondu. Diklik kondu kuşa. Göğüs kondu. Ne bileyim. Kaş kondu. Kuşa bir sürü özellik koydu yani. Şimdi eski kürenk kuş bu değil. Ama eski kürengin rengi de bu değil. Şu anda git yani çoğunda bulamazsın eski kürenk renkleri.
Evet.
Sapsarı daha değişik tonajdadır eski kürenkler. Ha ne var? Eski kürenklerimiz daha minyon bir kuşlardı. Şimdikiler daha baz bir kuşlar. Eski kürenklerde kelle boğaz bulamazdın. Şimdi bunlarda kelle boğaz var.
Vardı da nadir.
He, nadir, nadir.
Tabii.
Nadir yani. Normalde bazı ufak bir kürenklerdi. Nadir içinden çıkıyordu tabii. Ama ne var? Bu renklerde değildi.
Evet.
Hani en kötüsü bile bunlardan iyiydi renk eski kürenklerin renkleri. Şimdi herkese sor bunu bilir kürenk besleyenler. Şimdi o renkte kürenk bulamazsın yani yok. Ben görmedim. Gördüm diyen yalan konuşur.
Yine vardır yine nadiren.
Bilmiyorum ben görmedim. O renkte eski kürenkte çalışma kuşlarında diyorum bak. Eski kuşlarda var. Eski kuşlar bakanlar var hala da. Onlarda var. Ama çalışma kuşlarında yok. Doğruya doğru.
Şu an renk daha mı açıldı yani? Açık oldu.
Tabii tabii tabii
Kuşlar.
Beyazladı yani
rengi açıldı.
Biraz daha beyaz
kuşlar artık.
Tabii.
olmaya çalışılıyor.
Biraz daha beyazlaştı kuşlar. Ama ne var? Şimdi kuşlara kelle boğaz kondu, alın konuldu, kaş kondu, diklik kondu, paça kondu.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Kuşlara fizik kondu. Eski kuşlar böyle fizikli, kelleli boğazlı değildi. Ama ne var? Kuşun özünü kaybettik yani. Eskiden bir kuş çıktığı zaman hangisi olursa olsun rengi bak. Sapsarı üstünde tüy olurdu. Kuşçulara sor hepsi bilir bunu. Kuşun yavruyken üzerinde sapsarı böyle tüyler olurdu. Sarı sarı tüyler olurdu. Şimdi ben kimin kuşunda var sarı tüy? Gösterin bir tanesinde. Yok. Neden? Kuşlar kırıldığı için. Ama git şimdi bu dışarıdaki Alman yavrularına bak bak. Alman yavruları diyorum yabanilere. Git bak yavruyken. Sapsarı tüyler var üstünde. Niye? Öz kuşlar, kırılmamış kuşlar. Bizim kuşlarda yok o.
Evet. Biz onu Almanlarda görebiliyoruz.
Tabii bizde var.
Almanlarda olabilir.
Ben mesela. Evet.
Posta güvercinlerinde var onlar.
Onlar da olabilir. Dediğin gibi. Onlar fazla oynanmış bir kuş da olmadığı için ama bizim kuşların hepsi oynandı. Nelerle girdiler bilmiyoruz yani. Kuşlarımız şimdi. Şimdi Özcan arkadaşımız da mesela yeni şebap bakmaya başladı. Oyun kuşçusu. Eskiden eski kuşlarında nasıl çıkmıyordu Özcan sapsarı renkler? Şimdikilerde var mı? Yok. Onlarda bile yoktur doğrusu kalmadı yani. Onlar bile kırıldı yani. Onlara bile girdiler yani. Oyun kuşlarına bile girdiler.
Bu mirolar bilmem neler nereden çıktı? Hep kırma kuşlar. Bu şebap da aynı işte.
Peki bakım yönünden nasıl? Bakımı ağır mı kuşun?
Abi bunlarda kürenklerde yavru almak zor. Eski mesela mavi çakmaklı olsun mis gibi değil. Kürenk bakan arkadaşlar bilir. Çok kibar bir kuş.
Kibar.
Yavru çıktığında ufacık fare yavrusu gibi et bir yavru çıkıyor. Ama öbür kuşların çıktığı zaman sarı sarı dağ topaç gibi çıkıyor. 3 gün 5 gün geç çıktığı zaman yavru yumruk gibi oluyor. Bunu bir hafta 10 gün geçiyor daha yavru bu kadarcık daha bunların yavruları. Hani yavru almak çok zor bunlar. Yani kibar bir kuş bunlar.
Kürenk kuşunu bakmayı tavsiye eder misin gençlere?
Ya tabii tavsiye ederim canım ama şöyle kuşu bilen kişiden alsınlar alacak kişiler. Yalan konuşmayan kişiden alsınlar. Hani Ahmet'ten, Mehmet'ten, Hasan'dan, Hüseyin'den demiyorum. Bilen kişiden, bildikleri kişiden alsınlar kuşu. Bir çift alsınlar, iyisini alsınlar. Bakmak istiyorlarsa.
Gerçekten kürengi kürenkçiden alsınlar ama.
Tabii tabii tabii.
O şekilde diyor.
Hani ticaret için bakan kişiden değil, zevk için bakan kişiden kuş alsınlar.
Evet. Zevk için.
Ticaret için bakan kişi yalan konuşur. Bugün şimdi isim vermeyeceğim, ortaya koymayacağım. Kuş öleli 10 sene, 15 sene olmuş. Hala onun torunu, onun torunu, onun torunu.
Onun torunu.
Araya 80 tane kan girmiş. O kanada bilmem kaç tane kan girmiş. Hala bilmem ne kuşu diyorlar. Misal icabı şimdi.
Evet. Evet. Ama niye?
Hani isim vermeyeceğim yani.
Ticaretle uğraştığı için diyelim ki.
Heh. Ticaret olsun. O kuşlarla o kuşların alakası var mı şimdi?
Evet. Evet.
Anası, kuşun babası öleli belki 10 sene 15 sene olmuş. Yalan mı Ünal arkadaşım?
Yani doğru da doğru doğru öyle de ama soy takibi denilen bir şey var.
Bazı kuşlarımız yok mu? Soy takibi tamam da şimdi onun arasına kaç tane kuş vurmuşlar yemişler ama.
Ya muhakkak bu olmak zorunda.
Heh.
Zaten hep iç içe oldun bu sefer ürettiğin kuş da küçülüyor bu sefer.
Küçülme açısından değil, ben onun kanı olarak diyorum yani.
Mutlaka farklı kan gireceksin ki. Ya muhakkak.
Araya belki 10 çeşit 20 çeşit kuş vurmuşlar. Ondan sonra o kuşları başka kuşa vurmuşlar.
Evet.
Ama gene Ahmet kuşu diye geçiyor yani isim vermeyeceğim. Mehmet kuşu diye geçiyor. Mehmet'in yavrusu, Mehmet'in torunu, Ahmet'in torunu diye geçiyor kuşlar.
Yani evet ticaretle uğraşanlar muhakkak.
Heh, ticaretle uğraştığı için hani ucundan kıymığından belki zor dokunuyor, o kuşun yavrusu diyorlar.
Şimdi örnek verdik. Mesela az önce dedim ki hakem erkeğin oğlu. Sen bunu takip ediyorsun.
Evet. Evet.
Ve bunun yavrularını alıyorsun.
Evet.
Kümesinin %90'ında bunun yavruları.
Aşağı yukarı.
Sen bunu devam ettiriyorsun.
Evet.
Hakem erkek yaşıyor mu?
Yaşıyor.
Yani bu örnek veriyorum sadece.
Yaşıyor. Yaşıyor. Hakem erkek yaşıyor.
Yani hakem erkeği görebilirler. Gelip bunu görebilirler.
Evet.
Yavrularını görebilirler.
Artı benim erkeğimin babası, bak ben millet gibi de değilim, şey demiyorum. Benim erkeğimin babası Hakan Durer kardeşimiz de Adıyaman'da.
Evet.
Gidip onda babasını da görebilirler.
Benim erken savcı erken babası Hakan arkadaşımızdı.
Hakan Durer.
Hakan Durer'di. Adıyamanlı Hakan'da. O kuş da makineci Mehmet'ten çıkma.
Makineci Mehmet'le ortaklar bunlar.
He. Benim kuşum da direktman savcı erken de makineci Mehmet'ten çıkma. Zaten onun bileziği var zaten.
Maşallah güzel kuş yetiştirmişler.
Yani Allah razı olsun bak ben her zaman söylüyorum. Millet çoğu söylemez bunu. Ben makineci Mehmet arkadaşımıza yetiştirdiği böyle bir güzel kuş için teşekkür ediyorum. Birebir kendisine çıkma ve öz bu bak. Yani kızıyla oğlundan çıkma direkt Hakan erkeğin. Yani bir tarafı ondan bir tarafı bundan da değil. Direkt biri kızı biri oğlu Hakan erkeğin. Ondan çıkma. Bendekiler de onun yavruları hep.
Maşallah bereketli olsun.
Dayı maşallah çok güzel kuşların var. Her şey için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Bizi kabul ettiğin için de teşekkürler gerçekten.
Rica Ben teşekkür ederim. Geldiğiniz için hepinize ben teşekkür ederim.
İnşallah daha çok geleceğiz dayı.
İnşallah her zaman beklerim.
Çok sağ ol. Seninle ulaşmak isteyen arkadaşlarımıza sayfanın altına senin linkini bırakacağım.
Tabii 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 tabii.
İzleyicilerime sesleniyorum. Her şey çok güzeldi. Savcıyı gördük. Turgut Biçer'in yanındaydık. Ustalarımız nezaretindeydi. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmuyorsunuz. Beğeni basmayı unutmuyorsunuz. Gezgin Volkan, Volkan'ın günlüğünde.